Selam arkadaşlar. Öncelikle YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Zorlandığınız o töder T Y T sorularını birlikte halledeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Ama öncesinde küçük bir destek için kanalımıza abone olup videomuzu en az üç arkadaşınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Haydi başlayalım. Şekil bir ve ikideki özdeş lambalar ve iç dirençleri önemsiz üreteçlerden kurulmuştur. K ve L anahtarları açık olup X, Y lambaları ışık vermektedir. K ve L anahtarları kapatıldığında X ve Y'nin parlaklıkları için ne söylenebilir diyor. Hemen bakalım bu tarz sorularda ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle yapacağız. Pile altı volt verelim. Her ikisi de özdeş olduğu için altı volt. Şuraya baktığımızda arkadaşlar burası şu şekilde devreyi tamamlayacağından dolayı şeyimizi, pilimizi üç volt, üç volt diye paylaşırlar. Peki buraya baktığımızda bu şekilde gelir ama buradan bu şekilde gidemez. Niye? Yol kapalı olduğu için. Pilimizin tüm gerilimi X'e gelir, altı volt olur. Peki kapattığımızda ne olur arkadaşlar? Kapattığımızda buradan böyle tamamlandığı gibi buradan da böyle tamamlanır. Yani X'in yanına paralel bir lamba gelmiş olur. Paralel kollardaki gerilmeler eşit olduğu için altı volt, altı volt, burası da altı volt olur. Peki diğer tarafa geçtiğimizde ne olur arkadaşlar? Baktığımızda artık burası kısa devre olacağı için devre bu şekilde tamamlanır. Dolayısıyla bu lamba ışık vermez. Dolayısıyla altı voltun tamamı Y'ye gelir. Burası altı volt olur. Parlaklıklar üzerin, e, lambanın uçları arasındaki gerilimle doğru orantılı olduğu için X'in parlaklığı değişmez. Y'deki voltaj gerilimi arttığı için artar. Cevap Bursa'dır arkadaşlar. Farklı cins moleküllerin birbirine yapışmasını sağlayan çekim kuvvetine adezyon yani yapışma denir. Buna göre hangileri adezyonla ilgilidir diyor. Bununla ilgili bizim neyimiz vardı arkadaşlar? Şöyle bir düsturumuz vardı. Farklı molekülleri arkadaş olarak tanımlıyorduk. Bu neydi arkadaşlar? Adezyon idi. Peki aynı moleküllerde ne diyorduk arkadaşlar? Kardeş diyorduk. Bu da neydi? Kohezyondu arkadaşlar. Bakalım. Bir, yağmur yağdıktan sonra su damlacıklarının cama. Su damlacığı ve cam nedir? Kardeş değil, arkadaştır. Dolayısıyla adezyondur. Bir doğru. İki, tozların mobilyaya. Toz ve mobilya nedir? Arkadaş mıdır, kardeş midir? Farklı olduğu için arkadaştır, adezyondur. Doğru. Üç, deniz kumunun ayaklara. Kum ve ayak farklı moleküller, yani arkadaştır, yani adezyondur. Bu da doğru. Cevap bir, iki ve üç Edirne. Sürtünmelerin önemsenmediği ortamda özdeş oyuncak kamyonlardan biri boş, diğeri doludur. Kamyonların her ikisi de aynı anda K düzeyinden serbest bırakılıyorsa buna göre hangileri doğrudur?
Arkadaşlar burada şunu düşünelim. Tüy ve taş örneğimiz vardı. Tüyü ve taşı sürtünmesiz ortamda serbest bıraktığımızda yere aynı sürede ve aynı hızla çarpıyordu. O zaman ne demektir? Bunların buraya ulaşma süreleri eşit. Bunların buradaki hızları eşit. Dolayısıyla hızları eşit olduğu için burada sabit hızlı gelecek, sabit hızlı gelecek. Buraya da ulaşma süreleri eşit arkadaşlar. Bakalım. L çizgisine aynı anda ulaşır. Doğru. L çizgisine dolu kamyon. Hayır. Taş ve tüy dedik. üç. L çizgisine eşit kinetik enerjide. Evet. Buradaki hızları da eşittir. Fakat bizim kinetik enerji dediğimiz bir bölü iki m v kare olduğundan dolayı evet V'ler aynı ama kütleleri farklı olduğu için kinetik enerjileri de farklı olur. üç yanlış. Cevap yalnız bir Adana. Evet sevgili arkadaşlar, buraya kadar geldiysek bir hatırımız oluşmuş demektir. Bu denemeye giren diğer arkadaşlarınız varsa ki vardır, videoyu onlarla paylaşarak beraberce analiz yapmalarına yardımcı olabilirsiniz. Haydi devam edelim. Özdeş X cismi taşma seviyesine kadar dolu olan K'ya, Y cismi de taşma seviyesine kadar olan L'ye, yani X K'ya Y L'ye bırakıldıklarında denge durumlarında kalıp taşıdıkları sıvı da ortada toplanıyormuş. Hangisi doğrudur? Arkadaşlar öncelikle şurada özdeş diyorsa X ve Y'nin öz kütlesi, kütlesi ve hacimleri eşit demektir arkadaşlar. En azından ben öyle anlıyorum. Şuraya baktığımızda birincisinde X askıda kalmış. İkincisinde Y yüzüyor arkadaşlar. Peki birincisinde askıda kalmışsa ne demektir arkadaşlar? X ile K'nın öz kütlesi eşit. İkincisinde Y yüzüyorsa L sıvısının öz kütlesi Y'ninkinden büyüktür arkadaşlar. Peki bu ikisini birleştirdiğimizde ne oluyor arkadaşlar? D L büyük, D Y eşit, D X o da eşit D K. Bir de ne demiş? K sıvısının öz kütlesi L'ninkinden küçüktür. Doğru. İki de kaldırma kuvvetleri eşit büyüklüktedir demiş. Arkadaşlar bunun ağırlığı M G. Bunun ağırlığı M G. Kap tabanına değmediği sürece etkiyen kaldırma kuvveti onların ağırlığına eşittir değil mi arkadaşlar? Etkiyen kaldırma kuvveti onların ağırlığına eşittir. Peki biz burada özdeşten anladığımız öz kütle, kütle ve hacminin eşit olduğu idi. O zaman ne demektir? İkinci maddemizde doğrudur. üç. Ortadaki kapta toplanan sıvı kütlesi X ve Y'nin toplamlarına eşittir diyor. Arkadaşlar buradan ne kadar taşıyor? X'in kütlesi kadar. Buradan ne kadar taşıyor? Y'nin kütlesi kadar. E o zaman toplamı kadar olmaz mı? Olur. O zaman bu da nedir? Doğrudur. Cevap bir, iki ve üç olarak Edirne olarak karşımıza çıkar. Evet arkadaşlar, bu soruda bir düzeltmemiz var. Hata var soruda çünkü. Bir düzeltme var. Sorunun istediği hangileri artar değil, hangileri azalır olması lazım ya da ise artar derse soru bana göre hatalı olmaktadır. Ben bunu böyle düzelterek çözdüm bilginize. Düşey kesitli şekilde verilen dalga leğeninden periyodik su dalgaları oluşturulmaktadır. K kenarından doğrusal su dalgaları L'ye doğru ilerlerken dalgaların hangi özellikleri azalır diyor arkadaşlar. Şöyle bir hatırlayalım. Dalgalarda neydi? Lambda F eşittir V idi. Frekans kaynağa bağlı olup sabitti. Derinlik gittikçe K'dan L'ye doğru gittikçe derinlik ne yapıyor arkadaşlar? Azalıyor. Derinlik azaldıkça hızımız dolayısıyla dalga boyumuz ne yapar? Azalır. Genlik demiş bir de genlik enerjidir. Kaynaktan uzaklaştıkça enerji azalacağı için genlik azalır. Dalga boyu da azalır. Frekans ise sabit kalır. O zaman cevap bir ve iki Ceyhan olarak karşımıza çıkar. Kütleleri, ilk sıcaklıkları birbirinden farklı olan şişe ve ayran ve şişe soda. Yani bir şişe ayranla bir şişe sodayı ama kütleleri farklı. Daha büyük bir bardağa boşaltarak karıştırılıyor. Sadece arasında ısı alışverişi olduğuna göre hangileri doğrudur diyor. Şöyle diyelim arkadaşlar. Şurada bir ne olsun? Ayran olsun. Şurada da bir ne olsun arkadaşlar? Şöyle soda olsun. Ayranın sıcaklığı T ayran, kütlesi M ayran, öz kütlesi D ayran olsun. Sodanın kütlesi M S, öz, e, sıcaklığı T soda, e, kütlesi de M S olsun arkadaşlar. Bunu getirip daha büyük bir kapta topladığımızda ne olur arkadaşlar? Birincisi T son eşit olur. İkincisi alınan ve verilen kesinlikle bu ikisi eşit olur arkadaşlar. Bakalım bir. Karışım ısıl dengeye geldiğinde soda ve ayranın birbirinin aldığı ısı diğerinin verdiği ısı eşittir. Evet, alınan verilen her zaman eşittir. İki. Karışım ısıl dengeye geldiğinde son sıcaklıkları eşit olur. Doğru. Üç. Karışımın öz kütlesi soda ve ayranın öz kütlesinden daha büyüktür değil, arasında olur. Bu da yanlıştır. Cevap bir ve iki Ceyhan. Evet, bu soruya bir yıldız koyacağım. Bu soru güzel bir soru, eleyici bir soru. Bu soruda kimler yanlış yaptı? Hemen yorumlara yazın, tartışalım. Güzel bir soru ama ince bir soru. Hemen bakalım.
Saydam K ortamından L ve M saydam ortamına şekildeki gibi yerleştirilmiş O noktası yarım küre biçimdeki L ortamının merkezidir. Alfa açısıyla gönderilen I ışık açısı, ışını yine alfa açısıyla K ortamına şekildeki gibi geri çıkıyor. K, L, M, N, K, N, L, N, M arasındaki ilişki nedir diyor. Hemen bakalım arkadaşlar. Şöyle biraz büyüteceğim bunu. Baktığımızda normalde ışık gelmiş, böyle giderken normale yaklaşmış, böyle gitmiş. O zaman burası ne demektir? Ee, az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçmiş demektir. O zaman N, L büyüktür N, K. Peki arkadaşlar şuraya baktığımızda bir şey konuşabilir miyiz? Konuşamayız. Neden? Burası dik olduğu için L'den M'ye geçişte ortamlarla ilgili hiçbir şey konuşamayız. Buraya soru işareti diyelim. Peki şu kısma geldiğimizde bakalım. Normalde böyle gitmesi gerekirken böyle gittiğine göre normalden uzaklaşmış. O zaman ne demektir burası? Ee, burası çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçmiş. Yani N M büyüktür N K. Peki şurayı tekrar sorumuzu küçültelim. Şurayı yanlış yazmışız. Şurası K olacak. Peki baktığımızda arkadaşlar L K'dan büyük, M K'dan büyük. L ile M arasındaki ilişki nedir? Onu da da şuraya bakacağız arkadaşlar. Bakın şurada D D vermiş. Yani şuradaki açıyla şuradaki açı kırk beş derece. Dolayısıyla şuradaki açı da kırk beş derece, buradaki açı da kırk beş derece. Şurada Snell yasasını yazacak olursak arkadaşlar N K çarpı sinüs alfa eşittir N L çarpı sinüs kırk beş. Peki şurası için de yazacak olursak arkadaşlar birazcık küçültelim. Şurası için de yazacak olursak arkadaşlar şöyle diyelim. Şurası N M çarpı burası da kırk beş derece sinüs kırk beş. Öbür tarafta N K çarpı sinüs alfa. Şimdi bakalım. Bak burası aynı. Burası aynıysa, burası da aynıysa burası ne olmak zorunda? Aynı olmak zorunda. Yani L ile M nedir? Birbirine eşittir. N, M eşit N, L. Peki L de K'dan büyük değil miydi? Evet. L de K'dan büyüktü. O zaman cevabımız Ceyhan olarak karşımıza çıkar.
Evet sevgili arkadaşlar, soruları tamamladık. TÖDER T Y T sorularını tamamladık. TÖDER A Y T çözümlerinde görüşmeden önce sizden bir ricam var. Daha fazla deneme analizi ve taktikler için lütfen takipte kalın. Eğer henüz yapmadıysanız abone ol butonuna tıklayarak bana destek verirseniz mutlu olurum. Bir sonraki TÖDER T Y T pardon bir sonraki TÖDER A Y T çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.